Saygıdeğer Bakanım, değerli milletvekilim, ilimizin çok değerli protokolü, çok değerli öğretim kademeleri, kademesi, çok kıymetli öğrenciler. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ben tabii programın çok uzamaması adına doğrusu söz almayı düşünmemiştim ama Sayın Bakanımızın teveccühüyle, müsaadenizle birkaç cümle etmek istiyorum. Sinop birçok teki ve birçok eni içinde barındıran, el değmemiş güzelliğiyle yurdumuzun gerçekten e, müstesna güzel köşelerinden bir cennet köşesi. Sık sık bunu ifade ediyoruz. Sinop belki yolların biraz azizliğine uğramış, biraz haritanın unuttuğu bir e, noktada kalmış gibi olsa da biz bunu avantaj olarak değerlendiriyoruz. Sinop'un turizmde geleceğinin olduğunu düşünüyoruz. Niye? Çünkü Sinop, Karadeniz'in en fazla tarihi dokusuna sahip olan, en uzun sahillerine sahip olan ve biraz biraz önce ifade ettiğim gibi uzakta kalmasının verdiği avantajla önümüzdeki yıllarda, özellikle önümüzdeki on yılda çok ciddi gelişmelere sahne olacak bir e, ilimiz. Bu unutulmuşluğu, belki haritaların azizliğine uğramasını bir avantaj olarak da görebiliriz. Altyapı tesislerimiz, otellerimiz yeterli mi? Yetersiz. Henüz beş yıldızlı bir otelimiz yok. Dört yıldızlı bir otelimiz var. İnşallah böyle büyük konferans salonu olan bizim bir otelimiz yoktu. Kongre turizmi için bu otelin ilimize ciddi katkılar getireceğini düşünüyorum. Eğitime ciddi katkılar getireceğini düşünüyorum. Emeği olan, katkısı olan herkese yürekten teşekkür ediyorum. Sayın Bakanımızı da ilimizi onurlandırdığı için, rektörümüz ilk defa dedi ama bakan olarak e, ilk defa teşrif ediyor. E, ama daha önce geldiğini, teşrif ettiğini e, paylaştı. E, yürekten teşekkür ediyorum kendisine. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tesisin hem ilimize hem ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.